Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu 25 Kasım'da akaryakıta zam yok açıklaması yaptı. Sektör kaynakları 25 Kasım için benzine 46 kuruş, motorine 45 kuruş, LPG'ye 25 kuruş daha zam beklentisi olduğunu ortaya atmıştı. Enerji Piyasası Denetleme Kurumu'ndan zam haberine yalanlama geldi. Akaryakıt fiyatlarında herhangi bir artış söz konusu değil açıklaması yapıldı. Yapılan açıklamada akaryakıt bayileri önündeki uzun kuyruklara ve bazı bayilerde kotalı satış olduğu yönündeki iddialara değinildi. Herhangi bir ikmal krizi kesinlikle söz konusu değildir denildi.
Kurumumuz tarafından otomasyon sistemi sayesinde bütün bayilerin anlık satışları takip edilmekte, herhangi bir bayinin fiyat artışlarından kar etmek için vatandaşlarımıza akaryakıt satmadığının tespit edilmesi halinde çok ağır yaptırımlar uygulanmaktadır. Bu süreçte mağduriyet yaşayan vatandaşlarımız varsa kurumumuza yazılı olarak başvurmalarını EPDK olarak konunun yakın takipçisi olacağımızı da hatırlatmak isteriz.
Ard arda gelen akaryakıt zamlarına dair açıklama yapan EPDK, fiyat artışından hükümetin değil serbest piyasa koşullarının sorumlu olduğunu belirtti.
Akaryakıt piyasamızdaki fiyat hareketleri serbest piyasa koşullarında kamu otoritesinin herhangi bir müdahalesi ya da kararı olmadan oluşmaktadır. Akaryakıt fiyatlarındaki ÖTV'nin sıfırlanmasıyla birlikte ise küresel petrol fiyatlarındaki dalgalanmalar ve döviz kurundaki hareketler doğrudan fiyatlara yansımaktadır.
Döviz kurundaki artış nedeniyle en son 24 Kasım'da benzinin litresine 1 lira 2 kuruş, motorine 1 lira 6 kuruş ve LPG'ye de 65 kuruş zam yapılmıştı.